Salati mineşşeytan. Namazda esnemek şeytandandır. Namazda esnemek şeytandandır. Fe izâ tesâ ahadukum felyakzim mesteta'a. Her kim ki namazında bir esneme gelirse kime? Buna gücü nispetince engel olsun. Mani olsun. Dişiyle böyle dudağını ısırsın diyor alimler. Baktın olmuyor, çok geliyor. Eğer ki diyor gücü yetmiyorsa eliyle şöyle yahut da diyor şurasıyla. Yani böyle <laughs> yapıyor herif. Namaz kılıyor. Öyle camide bunu yapıyorlar ya. Bunu normalde yapmak bile edepsizliktir. Normalde de bunu sürün yani hayatınızda. Esnemenizi gidermeye çalışın. Gitmiyorsa ağzını kapat, herif geğiriyor karşında. Sesli sesli yapmayın. Tamam mı? Ve ihracu keffeyhi min kümmeyhi inde tekbiri.